Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Yeni serimiz olan Reading Analiz'in birinci videosuyla karşınızdayım. Bu video serisinde size haber sitelerinden özellikle seçtiğim sınav ayarında gelebilecek böyle bilimseldir, tarihidir, sosyolojiktir yapıları, makaleleri sizinle birlikte inceleyeceğim. Bunları analiz edeceğim. Detaylı kelime öğretimi yapmaya çalışacağım. Bunun yanında da cümle yapılarına çalışacağız. Bu sayede aslında makale analizi yapmış gibi düşünebilirsiniz bize. Bu video serisinde sürekli olarak bunların üstüne, yani genel olarak okuduğunu anlama becerisinin üstüne yoğunlaşacağız. Bu sayede de inanıyorum ki İngilizce sınavlarının esas temeli olan okuduğunu anlama bölümüne biraz daha fayda sağlayabilirim. <clears throat> Bu yapacağımız reading analizi bölümlerini ben sitelerden, sağdan soldan, makalelerden, ÖSYM'nin daha çok makale aldığı sitelerden buluyorum. Onları size analiz ediyorum. Bu şekilde de biraz daha aslında İngilizce öğrenme konusunda, sınav İngilizcesi öğrenme konusunda yardımcı olmaya çalışıyorum diyelim. Sınav İngilizcesi formatında makale neden önemli derseniz de bu kadar. ÖSYM dediğim gibi makale sitelerinden alıp soru yazıyor. Yani kendi başına tek ekstradan bir yaratıcılık kullanarak soruları yazmıyor. Hali hazırda olan bir makaleyi alıp sorulaştırıyor. Böyle olduğu için de normal makale okumakta, Science'da, Guardian'da vesaire herhangi bir yerde makale okumakta size çok çok faydalı olacak. Bu video serisinde de sizle birlikte bunu yapacağız. Makale çevireceğiz, makale analiz edeceğiz, makale anlamaya çalışacağız. Bu şekilde yapılarına dikkat edeceğiz, gramerına dikkat edeceğiz, kelimeye dikkat edeceğiz. Her şeyine dikkat ederek biz burada size bir şeyler öğretmeye çalışacağız diyelim. Buyurun, çok vakit kaybetmeden başlayalım. Bize ne anlatıyor makale? Önemli olan soru bu. Her okuduğunuz şeyde önemli olan şey bu. Çevirisi ne değil? Çevirisi değil önemli olan. Anlamı ne? Çünkü bizim dilimiz esnek bir dil. Çevirisine kayarsak işin yandık. Biz burada anlamına bakmamız gerekiyor işin. Tamamıyla anlam odaklı çalışacağız. Şimdi başlayalım buraya. Demiş ki 4,5 milyar yıl önce. About 4.5 billion years ago. Buradaki about ne işe yarıyor peki? Biliyor musunuz? Bu by demektir aslında. Yani buraya biz approximately de diyebiliriz. Değil mi? Yani roughly de olur buraya aslında. Gene aynı mantığa gelir. Nearly de olur. Hatta o nearly de yazabiliriz. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce. Ha, tam 4,5 milyar değil. Yaklaşık 4,5 milyar yıl. Tamam, bunu attık cebe. A Mars sized, yani Mars boyutundaki sized boyutunda planet smashed into, bir şeye çarpmış, smash into, çarpmak diyelim biz buna.
Newly formed Earth. Yeni oluşan dünyaya çarpmış. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Mars boyutundaki bir gezegen yeni oluşan dünyaya çarpmış. The collision, collision dediği şey burada çarpışma demektir. Ejected, çıkarttı. Ne çıkardı? A large amount of planetary debris into space. Diyor ki çok geniş miktarlarda gezegensel moloz, debris dediğimiz şey moloz demektir. Şuradaki debris moloz demek. Hatta bunu biraz daha detaylı olarak görecek olursak bakın şöyle açalım hemen size. Bak, the remains of anything broken down or destroyed, ruined, rubble. Bunlar moloz demektir, tamam mı? Biz eş anlamlı olarak da buna ruin diyebiliriz. Kalıntı anlamında. Anything, the remains of anything broken down or destroyed. Yok edilen, yok olmuş bir şeyin kalıntıları, remainleri, yani molozlar aslında. Buradaki kullanımı bu. Moloz demektir. Bu uzaya saçılmış. Yani çarpışma olmuş ve bu çarpışma ortaya çıkartmış ki ne olmuş? Yani bu çarpışmanın sonucunda da işte molozlar uzaya saçılmış. Tamam. Scientists believe that. Bilim insanları şuna inanıyor. Believe that bir noun clause var. Şuna inanıyorlar. Due to energy from the impact. Etkiden kaynaklanan enerji yüzünden etki, impact, influence değil mi? Influence de olur buraya. Eş anlamlısıdır sonuçta. The debris was initially molten. Burada aslında dediği şey başlangıçta, initially başlangıçta demektir. Molten erimiş. Buna getiriyor lafı. Melt aslında. Sonra it solidified over time ve diyor bu zamanla solidify olmuş. Solidify dediğimiz şey de katılaşmak demektir. Hatta bunu yazalım da, güzel de bir kelime çünkü. Burada past participle formatını görüyoruz biz ama bu normalde şudur, solidify'dır bu. Bu da katılaşmak demektir. Katılaşmak anlamında kullanılır bu kelimede. Over time as the material cooled, yani materyal soğudukça bu zamanla katılaşmış. And eventually ve diyor sonunda, eventually nihayet, eninde sonunda anlamlarında kullanılır. Sonunda. Became moon. Ay haline gelmiş. Son eninde sonunda ay haline gelmiş. Bunun eş anlamları çok önemlidir bu arada. Finally ile birlikte kullanılır. Ultimately ile birlikte kullanılır. Hatta benim vocab kampını izliyorsanız orada geçmişti bu eventually kelimesi. Ama olsun. Tekrar iyidir. Tekrar diri tutar. Devam ediyorum. However, how quickly that happened is up for debate. Bunun diyor Ne kadar hızlıca gerçekleştiği bir tartışma konusuymuş. Debate, tartışma demektir. Bir dispute konusuymuş. Şimdi burada ayın oluşumundan bahsediyor. Ve bunun bir tartışmalı olduğundan, yani zamanı tartışmalıymış. Tamam, devam edelim. Previous research estimated that. Son araştırma şunu tahmin etmiş. Estimate, tahmin etmek. Buraya biraz da predict de olur, değil mi? The moon formed about 4.42 billion years ago. 4.42 milyar yıl önce oluştuğunu söylemiş. Form, oluşmak. Fakat yeni araştırma, yani bir araştırmada asserts that şunu öne sürüyormuş. Öne sürmek. Yazalım bunu. Çok önemli kelime. Our satellite is 4.46 billion years old. Bizim diyor uydumuz 4.46 milyar yıllık. Ve bu da diyor düşünülenden 40 milyon yıl daha yaşlıymış. Şimdi burada şuna dikkat edin. Bakın şu previously thought kelimesi daha öncesine düşünülen anlamında ÖSYM tarafından daha önce soruldu. Bu şekilde direkt olarak geldi. It was previously dedi, boşluk bıraktı. Orayı senin seçmen gerek. Think mi, to be thought mu, thought mu, ne gelecek kısaltma olduğundan. Burada dikkat et, bak aslında cevap var burada. Düşünülenden 40 milyon yıl daha yaşlıymış. Ama buradaki previous thought olarak vermiş bunu. Dikkat. Devam edelim. İndirelim. Şöyle yapalım. Biraz daha güzel görünsün. Heh. The team led by Jenica Greer. Jenica Greer diye bir kadın varmış ve bunun tarafından yönetiliyormuş takım. Burada bir relative clause kısaltma var. Dikkat edin. The team which pasta mı? Evet, pasta. Which was led. Jenica tarafından yönetilen takım. Nerede? Glasgow Üniversitesi'nde şeyde, Scotland'da, İskoçya'da. Arrived at this conclusion. Bu sonuca varmış. Sonuç. Ne sonucuna varmış peki? After studying lunar rock samples. Ay'daki kaya örneklerini inceledikten sonra bu sonuca varmış. Yani daha yaşlı olduğu sonucuna bakmışlar. They were brought back in 1972 as a part of Apollo 17 mission. It was the last time astronauts went to moon. Bu diyor <clears throat> son olan, yani son kez astronotların Ay'a gittiği zamanmış. Bu Apollo 17 zamanı. <clears throat> Ve daha özeline inersek bunun, the scientists sought out. Buradaki sought out dediğimiz şey seek'tir aslında. Aramaktır. Zirkon kristallerini, bizim zirkon bir şeydir, elementtir. Zirkon kristallerini arıyorlarmış günümüzdeki kayalarda.
The mineral is believed to be the first. Bak şimdi burada infinitive yapılara çok dikkat edeceğiz. Çünkü neden? Bir, öncelikle. Bakın şurada bir ne vardır? Pasif vardır. Is believed. Be verb 3. Pasiftir değil mi? İnanılır. Ve bak dikkat et, pasifin arkasına ne gelmiş? To gelmiş değil mi? Infinitive tekrar. Is believed yani be artı verb 3. Şuradaki is'i sil. Be artı verb 3'ten pasif yapılmış ve arkasından to ile devam etmiş. Kısaca şey diyebilir miyiz? Pasif arkasından to gelir deriz. Güzel. To be the first. Bak burada bir tane daha var. The first. Bu şekilde süperlatif ifadeleri görüyorsanız arkasından to ile devam edeceğiz. Bu da ilk kristalize olan şeymiş, mineralmiş. Tamam, güzel. Devam ediyorum. The researchers began by using ultraviolet lasers to evaporate atoms. Atomları buharlaştırmak için, evaporate, buharlaştırmak. Atomları buharlaştırmak için ne yapıyorlarmış? Ultraviyole ışıklar kullanmaya başlamışlar. Ve bu mineralde containmiş, yani içeriyormuş. İçermek. Contain, include değil mi? Deriz. Radioactive uranium. Radyoaktif uranyum içeriyormuş. Which turns to lead over time. Bak şimdi burayı çeviride hata yapılabilir. Çünkü lead dediğimiz şey bizim nedir? Hani önderlik etmek, liderlik etmek gibi, sebep olmak gibi anlamları vardır. Sıfatken, pardon sıfatken, fiilken böyledir. Ama buradaki lead dediğimiz şey kurşun demektir. Evet, bildiğin dümdüz kurşun. Ya bu diyor uranyum neye dönüşüyormuş? Kurşuna dönüşüyormuş zannediyorum. Çünkü kimyasal ifadelerden bahsediyoruz. Buradaki lead sebep olmak olamaz. Kurşuna dönüşüyor. Turn to, e değişmek, dönüşmek anlamlarında kullanılmış. Burada ise turn to, change into ile falan da kullanılır hatta bu. Nedir? Transform'dur mesela. Buraya bir transform da yazabiliriz. Zamanla kurşuna dönüşüyormuş. Ve bu sürece ise radioactive decay diyorlarmış. Hatta bu radioactive decay ne? Bak decay burada yazıyor. Aslında decay'den direkt gidelim. Decay dediğimiz şey become decomposed. Yani aslında bu decay dediğimiz öyle biraz daha erimek gibi düşünebilirsiniz. Hani kötüleşmek gibi. Biraz böyledir. The proportion of uranium to lead atoms indicate that. Ha bunun yani bu kurşuna dönüşen atomların porsiyonu, miktarı indicated. Şunu göstermiş. Indicated, belirtmiş. Tamam mı? Point out etmiş yani. Buraya. Point out the zircon crystals were 4.46 billion years old. Bu zirkon kristallerin 4.46 milyar yıllık olduğu ortaya çıkmış.
Ve bilim insanları da şuna inanıyorlarmış. Neye inanıyorlarmış peki bilim insanları? The mineral's age, mineralin yaşı, provide, sağlar. Ne sağlıyorlarmış? A more accurate, daha doğru, daha sağlam, daha exact, değil mi? Accurate, hatta yazalım bunu, güzel kelimedir. Accurate dediğimiz şey exact demektir. Tam, doğru, kesin. Yazamadım ama olsun. Exact demektir. Tamam. Aldık bunu da. Daha kesin bir tahmine bulunuyorlarmış. Daha kesin bir tahmin çıkıyormuş buradan. The findings were published. Ve buldukları şeyler yayımlanmış, publish edilmiş. In the journal, gazetede yayınlanmış. Geochemical Perspective Letters diye bir gazetede yayınlanmış bu 2023 tarihinde. Onu söylüyor bize. Ondan sonra da diyor ki bize, when the surface was molten like that, bunun gibi eridiğinde yer yüzeyi, zircon crystals, yani zirkon kristalleri couldn't form and survive. Böyle eridiği zaman ne yapıyorlarmış? Zirkon kristalleri oluşamıyormuş ve hayatta kalamıyorlarmış. Bu yüzden de herhangi bir kristal, ayın üstündeki, aydaki kristal must have formed. Bakın burada çok güzel bir yapı var. Must have formed. Dikkat edin buna. Hatta bunu şöyle bir boşluk verip ben size tekrar ettirmek istiyorum. Yanlışlıkla o açıldı bu arada. Elim kaydı. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir beyazlık yapalım. Diyelim ki eğer ki ben must have formed'u kullanıyorsam buradaki must have formed ifadesi ne anlama gelir? Must have verb 3 kelimesi. Bu mış olmalı diye çevrilir. Geçmiş zamandır ve geçmişe yönelik çıkarımda bulunurken kullanılır. Geçmiş çıkarım yaparken kullanıyoruz. Must have verb 3'ü. Yani diyoruz ki bu diyor magma okyanusu aydaki bu sıcaklık aslında soğuduktan sonra oluşmuş olmalı. Yani zamanından bahsediyoruz. Çıkarım yapıyoruz. Must have verb 3 olası çıkarım, geçmiş çıkarımdır. Bunun bir de can't'li versiyonu var. Bunu da bilin bu arada. Can't have verb 3 de geçmişe yönelik mış olamaz çıkarımıdır. Tam tersidir bunun. Mış olamaz diye bir çıkarım. Can't have verb 3, must have verb geçmişe yönelik olumlu çıkarımdır. Tamam, bunu da aldık. Attık cebe. Diyor ki ondan sonra bu adam üniversite biz diyor bu kristallerin ne kadar yaşlı olduğunu bilebiliyoruz diye söylemiş. Tamam, güzel.
Ve bunlar da bir anchor olarak servis şey yapıyor, hizmet ediyor. Peki anchor ne hocam? Anchor ne? Bakalım. Any of various devices roped by a chain, cable to rope to bottom of the... Ama bizimki bu değildir ki. Yani bu bildiğimiz anchor bu şey yani hani kıyıya demir attın ya, buradaki o kullanımı. Bu anchor demir olarak karşımıza gelmez ki o zaman, hani denizciler bir şey atar ya böyle aşağı. O orada kalmalarını sabit tutar. O zaman bu bunun anlamı değil. Bunun birden fazla anlamı var ama. Buradaki hangi anlamı? Any similar device for holding fast or checking motion. Şimdi burada bir device'tan, bir aletten bahsediyor. Nasıl bir alet bu? Hani motion'ı hızlı tutan veyahut da kontrol eden. Ama bu da olamaz yani. Bu da değil. Buradaki ifade ne aslında? Buradaki ifade ben size söyleyeyim. Buradaki ifade beşincidir. A person or thing that can be relied on for support, stability or security. Yani bel bağlanacak nokta olarak anchor'un buradaki kullanımı bu. Hani attığın şey gibi değil. Buradaki kullanımı bu. Diyor ki bize bu diyor ay kronolojisi için bel bağlanacak nokta görevinde kullanılıyor. Ne kullanılıyor peki? Mineraller kullanılıyor. Diyelim. Bu metnimizde bu kadar çevirdik. Gayet güzel bir çeviri olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Esenlikle, sağlıcakla kalın.